Bozcaada'dan merhaba. Size Kuzey Ege otelleri ile ilgili bir video yapacağım sözünü vermiştim. Video e, bütün detaylarıyla hazır. Sadece anonsları kaldı. Anonsları da bu hafta sonu Bozcaada'da yapmak nasip oldu. Şu anda Bozcaada'nın e, Gestaş İskele mevkiindeyiz. Tam olarak yerimizi söylersek La Crasi Otel'in önündeyiz. Fakat bugün pazar. Maalesef her yer kapalı Bozcaada'da. O yüzden biz de böyle bir bahçe çözümü bulduk. Bahçede e, anons yapmaya çalışacağım sizlere bu sabah. Kuzey Ege ile ilgili ta sokak ağzından başlayıp e, Küçükkuyu'ya kadar olan, en son e, Adatepe'de biten bir yolculuğu yayınlamıştık bu kanalda. Şimdi o geçtiğimiz ve yayınladığımız köylerle ilgili, o köylere gittiğinizde hangi otellerde kalabilirsiniz, nasıl alternatifleriniz olabilir, onlardan biraz söz etmek istiyorum. Şimdi öncelikle o bölge, yani benim Assos bölgesi diye tanımladığım büyük bölge, Küçükkuyu'dan ta Babakale'ye kadar olan bölge, bütün sahilinde bir sürü otel var tabii ama ben daha böyle üç kilometre ile beş kilometre dağ tarafına giren dağ otellerini seviyorum. O taraf daha keyifli benim için. O yüzden o tarafa her gittiğimde mümkün olduğunca dağ tarafındaki otellerde kalıp deniz tarafındaki plajları ya da yine otellerin plajlarını kullanmaya gayret ediyorum. Orası öyle bir ikili bir yöre yani. Dağı da var, denizi de var, ormanı da var. Hatta üçlü. O yüzden şimdi gelin geçen videonun sırasıyla, yani ta sokak ağzından başlayıp oralarda önereceğim otelleri anlatmaya gayret edeyim. İlk olarak sokak ağzından başlayalım. Sokakağzı Assos'un da ilerisinde Babakale tarafında bir köy, bir balıkçı köyü. Eski bir balıkçı köyü. Aslında köy bile değil, orası bir semt. Çünkü Balabanlı köyüne bağlıdır. Ee, sokak ağzında bir, bir sürü çekim yapmıştık. Bir önceki videoda onu da e, hangi tarafa koyuyoruz bakalım? Şuraya. Şu tarafa koyalım. Oradan görebilirsiniz. O videoda e, sokak ağzını inceledikten sonra nerede kalayım ben burada derseniz eğer, o zaman size birkaç tane otel önerebilirim elbette. Geçen sefer kendi kaldığımız oteli anlatmıştım detaylarıyla. Bu sefer onun dışında bir otel önereyim. Önereceğim otel hayvan dostu. Ee, yani evcil hayvanınız varsa onunla da gidebilirsiniz. Böyle bir tık yamaçta kalan, plajına yürüyerek inebildiğiniz bir otel ama çok keyifli, çok kaliteli bir otelden söz ediyorum. İsmi Longevity. Otele bakın, sonra yolculuğumuza devam edelim.
Bu güzel manzaralı otelden sonra yolumuz, hani bir önceki videoda uçarak iniyorduk, Büyükhusun'a gidiyor. Büyükhusun yeni duyulan, daha adı biraz daha yeni duyulan e, Kuzey Ege köylerinden, Kaz Dağları köylerinden bir tanesi. E, çok böyle çok gelişmiş bir köy değil açıkçası henüz. Ama nefis bir otel var içerisinde. E, o otelin adı sunaba Kasrı. Sunaba Kasrı müthiş bir manzaraya sahip. Böyle geniş yatay bir otel ve yataydan bütün körfez manzarasını görüyor. Eğer Büyükhusun'da yolunuz oradan geçerse, oraya düşerse ve Sunaba Kasrı'nda kalmayı düşünürseniz gerçekten keyifli bir alternatif. Üstelik de bütün deniz kıyılarına, bütün plajlara son derece yakın. Buyurun Sunaba Kasrı'na bakalım. Büyükhusun'dan sonra yolumuz Kozlu'ya düşüyor. Şimdi buradan itibaren, yani Kozlu'dan itibaren söyleyeceğim hemen hemen bütün köylerin dağda da deniz tarafında da, yani denize sıfırda otelleri var. O yüzden bazılarını tek tek söyleyeceğim. Yani bir dağdan söyleyeceğim ya da bir denizden söyleyeceğim. Bazılarını ikili söyleyeceğim. Hem dağdan hem denizden. Kozlu o ikili söyleyeceklerimden bir tanesi. Size iki tane otel öneriyorum Kozlu'dan. Eğer dağda, köyde, yani köyün içinde kalmak isterseniz Kozlu köyünde elbette önereceğim otelin ismi Kozluhan olur. Kozluhan böyle birkaç binadan oluşan bir köy mahallesi oteli aslında. Mahalle içlerindeki binaların birleşiminden oluşmuş, kendi içinde köy evi avluları olan çok keyifli, çok farklı bir otel. Eğer dağ tarafında, köy tarafında kalmak istiyorsanız Kozluhan'da kalabilirsiniz. Kozluhan'dan sonra e, deniz tarafında kalmak istiyorsanız o zaman önerim İda Costa olur. Şimdi bu, bu biraz karmaşa yaratabiliyor. Çünkü Kaz Dağları'nın e, orijinal adı ya da mitolojideki adı İda. O yüzden oradaki birçok otel <laughs> İda ile başlayıp İda ile bitebiliyor. Sıkıntılı biliyorum ama e, İda Costa'da yine İda isimli e, başlangıçlardan, otellerden bir tanesi. Kozlu sahilinde denize sıfır şahane bir otel. Eğer dağda kalırsanız Kozluhan'da, sahilde kalırsanız İda Costa'da kalmanızı öneriyorum. Her ikisini arka arkaya ekrana getiriyorum. Buyurun.
Kozlu'dan sonraki yolumuz Sazlı. Sazlı da yine henüz çok gelişmemiş, yeni yeni duyulan, yeni yeni gelişen bir otel ama çok ünlü olacak. Birkaç sene içerisinde gerçekten çok fazla duyacaksınız adını. Sazlı'nın içerisinde henüz bir otel yok. Mutlaka yapılacaktır o köyde de ama henüz bir otel yok. O yüzden Sazlı ile ilgili önerimi Sazlı Altı mevkiinden vereyim. Hani İstanbul'da vardır ya alt Bostancı, üst Bostancı diye. İşte o tarafta da böyle ifadeler var. Kozlu, Kozlu Altı, Sazlı, Sazlı Altı gibi. Bu otel Sazlı Altı'ndan, yani Sazlı'nın tam olarak deniz kıyısından. İsmi Assos Sardunya. Şahane bir tesistir gerçekten. Eğer yolunuz düşerse en azından bir kahve içmeye uğrayın ya da orada bir tatil planlayın. Buyurun efendim, Sardunya.
Sazlı'yı da geçtik. Yolumuz şimdi Kayalar'a düştü. Kayalar Köyü benim bölgede en sevdiğim köylerden bir tanesi. O artık orta gelişmişlikte. Yani böyle gitgide hızlıca yükseliyor. Trendi de yükseliyor. Hatta ünlü isimlerin, sanatçıların oralardan evler aldığı, oralarda yaşamaya başladığı en azından bir süre söyleniyor. Ama ben Kayalar'ı uzun zamandır biliyorum ve daha geçen sene orada tatil yapma keyfine erişmiştim. Bu sene de uğradım, biliyorsunuz, videosunu çekmiştim. Şimdi e, Kayalar'da da bir otel önereyim size. Bu otelin ismi Kayalar Teras. Kayalar Teras'ın özelliği şu: olağanüstü bir manzarası var. Bakın, akıl almaz bir manzarası var. Net söylüyorum. Ancak e, diğer oteller kadar üst seviye bir otel olmayabilir Kayalar Teras. Biraz daha böyle mütevazı bir otel. Dolayısıyla beklentilere dikkat ederek gitmekte fayda var. Ama ben o manzarada en azından bir kahve içmenizi gerçekten öneririm. Eğer Kayalar Teras'ta kalmak istiyorsanız da ön tarafta balkonlu, bildiğim kadarıyla dört tane odası var. O odaların hem kendileri hem balkonları şahane gerçekten. O tarafı tercih etmenizi öneriyorum. Kayalar Teras. Bu kanalın yayına başladığında, yani yayınına başladığımdan beri belki ilk, belki ilk kez tekrara düşeceğim. Ama e, gerçekten bunun bir alternatifi olmadığı için tekrara düşeceğim. Lütfen bağışlayın. Bu oteli geçmiş videolarda aslında göstermiştim. Şahane oteller içerisinde bu otel var. Ama yolum Ahmetçe'ye düştüğünde Ahmetçe köyünde ben bu oteli gerçekten rakipsiz geçiyorum, tek geçiyorum. Çünkü Simurg Inn ya katışıksız muhteşem bir oteldir. Evet, biraz pahalı olabilir. Bir tık daha yüksek fiyata e, kalabilirsiniz. Hatta çoğu zaman hafta sonları yer bulmakta ciddi zorlanabilirsiniz. Ama eğer yolunuz düşerse, planlarsanız bu oteli kesinlikle tavsiye ediyorum. Ahmetçe Köyü'nün içinde müthiş bir manzarası var. Ahmetçe Köyü ise aslında bana sorarsanız e, bu bütün Kaz Dağları köylerinde e, ya en en az çekici olanı diyeyim hadi yumuşatarak. Öyle çok da bir şey yok Ahmetçe Köyü'nün içinde ama yine de Simurgin müthiş, olağanüstü. Buyurun Simurgin'e ilk kez tekrar olarak bir daha bakalım.
Ahmetçe'yi de bitirdik. Şimdi sıra Nusratlı'da. Az bilinen, az duyulan bir Kaz Dağları köyü. Bence bir gizli cevher, öyle söyleyeyim. Köy gibi köy. Biz öyle diyoruz. Şahane bir köy yapısı var içerisinde. Ve böyle yamaçlarda çok biraz gizli saklı falan bir köydür Nusratlı. Bilenler elbette bilir. yüzde yüz tavsiye ediyorum Nusratlı'ya gitmenizi ama maalesef henüz Nusratlı'nın içerisinde bir otel yok. Maalesef diyorum, belki bu Nusratlı için daha hayırlı. O da ayrı konu. Fakat size Nusratlı'nın sahilinden, yani Nusratlı altından bir otel önereceğim. İsmi Antik Otel. Çok güzel, gerçekten çok güzel bir oteldir. Eğer Nusratlı tarafında, yani o hatta kalmak isterseniz bu kez önerim Antik Otel Nusratlı altı olur. Denize sıfır, nefis bir iskelesi var. Buyurun bakalım. Antik Otel. Şimdi son iki köyümüzdeyiz Kaz Dağları'nda. Bu iki köy aslında e, en gelişmiş iki köy, en ünlü iki köy. E, o bölgede en çok rağbet gören, içinde en çok sayıda otel olan, en çok gezilen iki köy. İlkini hemen başlayalım. Benim de en sevdiğim köylerden bir tanesi Yeşilyurt. Yeşilyurt Köyü, e, bir önceki videoda sizin uzun, size uzun uzun onun videosunu da göstermiştik. E, Yeşilyurt Köyü'nde çok sayıda otel var. Yani gerçekten ilki Çetmihan'dır. E, benim bildiğim, benim hatırladığım.
Tarihi tam hatırlayamıyorum ama ya doksan üç ya doksan dört olsa gerek. bin dokuz yüz doksan üç veya doksan dörtte başladı hikayesi. Ve Çetmihan gerçekten çok güzel bir oteldir. Ben hala çok severim. Hiç vazgeçmedim. Hala eğer yolunuz düşerse tabii ki Çetmihan'a gidin. Gitmenizi öneriyorum. Size daha önceki videolarda Yeşilyurt köyünden olağanüstü bir otel Manici Kasrı'nı da önermiş ve videosunu göstermiştim. Ama bu videoda, yani bu Kuzey Ege veya Kaz Dağları Otelleri videosunda size Karye Müze Oteli önereceğim. Ee, enteresan, gerçekten değişik ve farklı bir oteldir. Evet, bunun da fiyatları bir tık yüksek olabilir ama en azından görmeye, bir kahve içmeye kesinlikle değer. Yolunuz Yeşilyurt'a düşerse, Yeşilyurt'ta kalacaksanız ben Karye Müze Oteli de öneriyorum. Ama hani Karye Müze'ye geçmeden önce küçük bir öneri. Yeşilyurt'un köy meydanı bu köyler içerisindeki en güzellerinden bir tanesidir. İşte o köy meydanında kahvaltı etmeyi, kahve içmeyi, keyif yapmayı unutmayın lütfen. Karye Müze Otel Yeşilyurt. Son köye, son otele geldik gerçekten. Adatepe'deyiz. Adatepe aslında her şeyin başladığı yer. Bir önceki videoda da söylemiştim. En eskileri. Onun içinde de onlarca keyifli otel var. Hemen hemen hepsine, e, hepsini ziyaret etme, hepsini keyif, e, keyifle görme ve hepsine kahve içme e, zevkine nail oldum bugüne kadar. Birçoğunda da kaldım. Mesela Hünnapan nefis oteldir. Yani eğer yolunuz düşerse mutlaka alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Ama bugün ben çok uzun süredir e, izlediğim, takip ettiğim ve keyifle, yani otelcilik adına, meslektaşlarım adına keyifle takip ettiğim bir oteli bu listeye almak istedim. Adatepe köyündeki otelim İda Blue. Yine İda. Yapacak bir şey yok. İda Blue. İda Blue Otel Adatepe'de şahane bir tesis gerçekten. Yine tıpkı Yeşilyurt gibi Adatepe'nin de köy meydanı, köyünün içi gezilmeye, görülmeye, fotoğraf çekilmeye, oturup kahve içilmeye yüzde yüz değer. İşte İda, İda Blue'yu da izliyoruz. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Buyurun İda Blue Adatepe.
Bütün köyleri bu kez otelleriyle tek tek dolaşmış olduk. Eğer yolunuz Kaz Dağları'na düşerse, ki farkındaysanız ben sürekli düşürüyorum. Yani daha dün Bozcaada'ya gelirken yine oradan geçtim. Çünkü çok güzel bir coğrafyadan bahsediyorum. Çok eşsiz bir coğrafyadan bahsediyorum. Yarın dönerken yine oradan geçeceğim. Hatta bir de Ayvalık'a, Cunda'ya, orası da şahanedir. Cunda'ya uğrayıp ondan sonra İstanbul'a döneceğim. Dolayısıyla yolunuz bu taraflara düşerse, bu mevkilere düşerse, bu köylere uğrayıp eğer vaktiniz varsa, imkanınız varsa bu otellerde konaklamanızı şiddetle öneririm bir otelci olarak. Hepinize iyi tatiller. Görüşmek üzere.